Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ayşegül. Bu hafta sizlere Elvin markasının mevcut kullanıcılarından, mevsimselliğinden ve satın alma çerçevesinden bahsedeceğim. Öncelikle sizlere Ebru sanatının kısa bir tarihinden bahsetmek istiyorum. Ebru sanatının tam olarak nerede ve nasıl başladığı kesin olarak bilinmemektedir. Tarihi belli olan en eski Ebru sanatı bin dört yüz kırk yedi yılına aittir ve Topkapı Sarayı'nda bulunmaktadır. Osmanlı döneminde ebrulu kağıtlar devlet belgeleri ve resmi yazışmalarda kullanılmıştır. Buradaki asıl amaç estetik değil, belgelerin aslının bozulmamasıdır. Çok daha sonra Ebru sanatı keten, pamuk, ipek, yün gibi sentetik ham maddelerden yapılmış kumaşlara da uygulanmıştır. Elvin markalı Ebru sanatıyla buluşmuş eşarpların kullanıcıları Türkiye'de bulunan kapalı ve muhafazakar kadınlardır. Elvin markalı eşarplar on sekiz yaş üzerindeki ve genellikle kapalı kadınlara hitap etmektedir. Türkiye'de yaşayan kadınların yüzde elli sekizi başını örtmektedir. Ve bu yüzdeliğin içinde dörtte üçü eşarp takmaktadır. Marka aslında yerel satış yapmaktadır. Fakat eşarp kategorisinin hitap ettiği kesim Türkiye'de bulunan tüm kapalı kadınlardır. Biraz da eşarp tercih ederken mevsimsellikten bahsedelim. Kadınlar eşarplarını seçerken genellikle, e, mevsimsel dönemlerden yararlanmaktadırlar. Bu da kumaş türüne bağlı olarak değişmektedir. Yazın ince kumaşlı eşarplar tercih edilirken kışın daha kalın kumaşlı eşarplar tercih edilmektedir. Ve elbette kumaş türünün yanı sıra yazın açık tonlar ve açık renklerde eşarplar tercih edilirken kışın da daha koyu tonlar ve renkler tercih edilmektedir. Şimdi sizlere markamızın satın alma çevriminden bahsetmek istiyorum. Genel itibariyle eşarp kullanımını bir satın alma çevrimine almak genellikle çok zor olur. Çünkü eşarp genellikle tesettürlü giyimin bir ürünüdür. Eşarplar kadınların sürekli taktığı bir şey olduğu için satın alma çevrimini ve reklamlarını sadece yazlık ve kışlık olarak iki döneme ayırabiliriz. Bunlar da eşarpların kumaşlarına göre değişkenlik göstermektedir. Bu iki başlığın yanı sıra Ebru sanatıyla birleşen eşarpların görünümlerinden ötürü, e, kullanımları da özel günlerde olmaktadır. Şimdilik anlatacaklarımız bu kadardı. Haftaya yeni içeriklerle karşınızda olacağız. O zamana kadar kendinize iyi bakın ve bizleri takip edip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.